Herkese merhaba. Honda Accord K yirmi, K yirmi dört, C U bir, C U iki, iki bin üç iki bin on beş yılları arasındaki tüm kasalara ait ön fren kaliperlerinin iç keçesini, toz körüğünü, şim körüklerini, pistonun nasıl revizyon yapılacağını sizlere göstereceğim. Az önce e, bu işlem biraz aslında zor. Gördüğünüz e, toz körüğünü, dışarıdaki siyah silindirin etrafındaki toz körüğünü takmak biraz zor. Onu taktık. Bir önceki yırtılmıştı. E, içinin keçesini, piston keçesini değiştirdik, gresledik. E, tüm bakımlarını yaptık. Şimdi artık pistonu da gresleyeceğiz. E, pistonu da yeni pistonu e, silindirin içerisine takacağız. Burada en önemli nokta nedir derseniz parçaların orijinal olması. Burada görmüş olduğunuz e, patlamış resimdeki parçaların hepsi ön frenlere aittir. on altı numaradaki e, şim körükleriyle birlikte keçe ve toz körüğü takımını A T E marka satın almanız gerekmekte. Frenler çok yüksek sıcaklıkta çalışıyor. dört yüz derecelere kadar çıkıyor. Eğer ki Çin malı yan sanayi e, körükleri takarsanız bunlar içinde eriyecektir. Ve piston içinde sıkışır. Ondan dolayı orijinal ekipman alın. Ya da dediğim gibi O E M üretici direkt A T E, direkt A T E'ninkini alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili size detaylı e, biraz daha bilgi vereceğim az sonra. Burada da parçaların nasıl takılması gerektiğini, parça numaralarını da vereceğim. Buradan gerekli satın alımı yapıp e, frenciye ya da iyi bir mekanikçiye bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Fren olacak, fren işlemi olduğundan dolayı e, titiz ve hassas yapılması önemli. Çünkü frenler arabanın en önemli bence organı. Aracı durduran şey fren. Frenleriniz sağlam olsun. Bu işlemi yapınca teki bozuksa e, sol ve sağı karşılıklı yapmanız lazım. Aksi halde frende ısırma olur. Bir tarafta basınç fazla, bir tarafta az olacak. Bir tarafın freni iyi tutar, bir tarafınki az tutar. Frenden ayağınızı çektiğinizde yeni olan e, sıkar, eski olan gevşek olur. Bilginiz olsun. Bundan dolayı takım olarak değiştireceksiniz. Burada da direkt ben size parça numaralarını vereyim. İkincisi, bu işlemleri yaptıktan sonra tüm tekerlerin havasını almanız lazım. Hem de hidrolik yağını değiştirmeniz sizin için daha faydalı olur. Fren merkezi arabanın şu ön tarafı. Fren merkezi Westinghouse bu tarafta, bu bölümde duruyor. Yani işte Westinghouse bu. Deminki rezervuarın Bağlı olmuş olduğu tas gibi bizim frenimizin hidrolik basıncını yükselten mekanizma bu. Evet, aracı şu şekilde bakarsak arabamızın şu bölgesinde Westinghouse var. Görmüş olduğunuz kısımda A B S V S A modülatörü var. Beynin olduğu kısım bura. Yani aracın Westinghouse'u aracın A B S beynine yağ basıyor. A B S beyninden arabanın dört tane tekeri kontrol ediliyor frenlemesi yapılırken. Biz burada fren e, kaliperinin pistonunu söküp revizyona başladıktan sonra geri takacağız. Taktıktan sonra tabii haliyle sisteme hava girecek. Tüm kaliperlerin hepsinin havasını almamız ve yeni fren hidrolik yağının da oraya gitmesini sağlamamız lazım. Burada yapmanız gereken şey buradaki A B S beynine en uzak olan tekerden başlayacaksınız. Yani sol arka teker birinci yapacağınız teker. Sonra sağ arka teker ikinci hava alacağınız teker. Havayı sırasıyla buradan alacağız. Sol ön teker üçüncü, sağ ön teker dördüncü. Yani A B S beynine en uzak tekerden başlayıp en yakına doğru havalarını alacaksınız. Seal kit olarak satılıyor. kırk beş üç sıfır altı parça numarası bu. Hortumu da parça numarasını vereyim hem de ölçüsünü vereyim. Bu frenin direkt tesisat hortumunun e, rekor tarafı. İki tane pul takılıyor. Pullar on çarpı yedi çarpı iki milimetre ölçüde olması lazım. O E M numarası da kırk altı dört yüz yetmiş iki beş yüz altmış sekiz üç sıfır. Haydi bismillah. Çok şükür.
Bu sadece yerinde tutuyor anladığım kadarıyla. Yok, kılavuz bu. Bunlar bunun üstüne hareket ediyor. Sıkayım abi şimdi. Ben direkt bırak. Ben kalkayım oradan. Hayır.
Bas. Çek. Bas. Çek.
Bekle.
Bekle. Bas. Çek. Bas. Fren sertleşene kadar pompala.
Çekiyorum o zaman şu an.
Fren sertleşene kadar pompala yavaş yavaş.
Tamam, çektim. Evet, sertleşti.
Taş gibi yap. Yaptın mı?
Oldu abi.
Sakın ayağını çekme, tamam mı? Basılı tut.
Tamam, basıyorum. Evet, taşıdı şu an. En dipte.
Sertleşene kadar pompala. Pompala.
Evet, bastım.
Basılı mı?
Evet.
Tamamdır. İnebilirsin. Sertleşti bitti.